Fener'in şampiyonluğu hak etmediğini de düşünüyorum. Ayrıca kimse kızmasın.
Oy bir manyak daha.
Teletabiz İsmail'le de bu işin olmasının mucize olacağını söylüyorum.
Teletabi İsmail. Hocam o çoğuldu.
Niye?
Bir dakika bir dakika.
Abi ya Teletabiz de mi demeyelim?
Ya ne kadar ayıp ya. Ne kadar ayıp ya.
Tamam, Arap demeyelim.
Ben önce bir şey söyleyeceğim.
Ya ne kadar ayıp.
Bak hocam ne demek Teletabi bir açıklar mısın?
Enteresan şekilde bakın bir takım enteresan şekilde bir takım isimler takılıyor. Hiç yakışmıyor. Bakın ben size söyleyeyim.
Bu Teletabi nedir abi?
Koca
Evet.
doktor bir eski bir milli futbolcu, bir Fenerbahçe'nin teknik direktörü
Evet.
Çizgi film karakterine
Teletabis diye çizgi film karakterine yani benzet, böyle bir şey olabilir mi ya?
benzetiyor.
Ben niye onu söylediğimi söyleyeyim mi?
Ne kadar ayıp ya.
Abi dinleyin. Beyler bir dakika beyler.
Ne dinliyor hocam, adamın tipiyle alakalı konuşuyorsun.
Bir dakika.
Ayıp ya.
Hayır. Hayır. Yanlış.
Çok ayıp.
Hayır.
Hocam bir açıklama yap.
Ayıp mı?
Açıklama yap.
Açıklama yap.
Ayıp ediyorsun, özür dile.
Bir. Bitti.
Bir açıklama yap.
Bir
Böyle
Özür dile.
dakika beyler, siz burada iyi alıştınız ha.
bir açıklama yap. Ne demek istedin?
Rasim oğlumun ne konuşup ne konuşmayacağıma falan müdahale etmem.
Rasim oğlum.
Bir dakika. Ben istediğime, bir dakika.
<laughs>
Ben istediğime istediğim lakabı takarım.
Diyemezsin.
Allah'a, bir dakika.
Diyemezsin.
Allah'a ve kanuna.
Burada diyemezsin hocam.
Değil mi?
Ertemciğim müsaadenle ben bir Teletabileri anlatayım.
Ben özür dilerim bir dakika şimdi ama Rasim'ciğim bir dakika.
Hocam benim ikizlerim var bebek. Teletabi izliyorlar, anlatabilirim.
Ben Teletabizlere benzediği için yapmıyorum. Buradan bir aslında saçma bir benzetme. Niye?
Ya, telefon alıyor.
Bugün Aziz Başkan yukarıda telefon, sahada Hasan Bey idare menajer.
Evet, evet.
Böyle bir şey.
Ona geleceğiz ama.
Bir dakika. Bu tele hattıyla antrenör. Teletabiz hani hiç uyumuyor.
Teletabi.
Ama uyusa da Teletabiz, uymasa da Teletabiz İsmail.
Ben
Hocam böyle bir şey
Hocam tabi
söyleyeceğimi söyledim.
deme ya.
değil.
Böyle bir
Ben İsmail
Teletabi.
şey deme ya.
Hoca'ya söyleyeceğimi
O zaman gönderin beni, dövün.
Teletabiler demek.
söyledim.
Ne yap bir şey
Teletabi.
Bir dakika, bir dakika.
gönderin, ağzımı bantlayın, işkence yapın.
Teletabi.
Hocam gönderin diyorsun. Seni geçen hafta zaten bunlar kağıt yazdılar.
Ertem.
Survivor gibi gönderdiler. Sen gene geri geldin. Seni geçen hafta
Yo.
Beyler tekrar söylüyorum.
gönderdiler zaten, geri geldin.
Peki Teletabi sence hakaret midir?
Ben bitti demeden, ben bitti demeden bitmez.
Hocam Galatasaray'ın lafı.
Ben gittim demeden gidilmez.
Hocam,
Oo, bu da Sinan Engin'e.
Büyük konuşuyorum.
İsmail Kartal'dan özür dileyin.
Doğru, haklı söylüyor.
Tamam, özür diliyorum. Teletabiz dedim. Çoğul kullandım. Teletabi İsmail. Bana sakın kimse rap sanattır filan. Ne rap'i severim. Ne rap yapanı severim.
<laughs>
Rap rezilliktir.
Hocam onu dinleyenler var. Yapma, ne alakası var
Bak
Hocam rap rezillik mi?
hocam?
Bir daha söylesin.
Bir dakika, rap
Bir
Ceza
ne alakası var?
daha.
var ya, ceza
Ya tamam
Bir dakika, bir
rapçi.
cezayı geç ya.
dakika abi.
Dinleyenler var hocam, yapma.
Bir dakika abi, bir dakika.
Ceza rezil mi öyle?
rap sanat manat değildir. Rap soytarılıktır.
Aa.
Rapçiyi sevmem. Rap yapanı sevmem.
Hocam deme böyle. Hocam bir şey söyleyeceğim.
Rap dinleyeni.
Rap dinleyeni hiç sevmem.
Yaz. Yaz rap rezillik.
Her kim ki rap yapıyor, rap dinliyor, rapten zevk alıyor.
Bir dakika. Ertem hem soruyorsun hem kızıyorsun.
Bunların çoğunluğunda küçükken arıza yaşamıştır.
Hocam yapma. Ben hiçbir arıza yaşamadım.
Çok ciddi arıza yaşamış. Eminem.
Rapçi değil mi?
Eminem rapçi.
Evet.
Hokkabazın teki.
Ya hocam yapma.
Ben rap seviyorum mesela.
Ben de müsaade konuşayım.
Ben arızalı mıyım yani?
Kesinlikle küçüklüğünde bir şey geçmiştir.
Hiçbir şey geçirmedim.
Sen
Gönder
Sen rap
bilemezsin.
rapi.
seviyor musun
Sen
Rap.
Allah aşkına?
bilemezsin.
Evet, ben rap severim.
Ben hayatımda dinlemem.
Bir dakika. Rap sevmem.
Ay.
Rap seveni sevmem. Rapçileri sevmem.
Beni seviyorsun.
Rap dinleyenleri hiç sevmem.
Beni seviyorsun.
Hocam Eminem.
Sende arıza yok o zaman.
Hocam Eminem adam değildir diyor.
Ben rap... Ya bütün rapçilerden özür dilerim.
Hayır ya.
Türkiye'deki bütün çoğu gençlik hepsi
Ceza, ceza.
rap hastası ve
Beyler, eğer
Evet hocam.
rap müziğine hayranlar.
Türk gençliği rap dinliyorsa Allah ne diyeyim size, yazıklar olsun diyorum.
Rapçilerden özür dile. Rapçilerden özür dile.
Bravo, bravo
Bezemiyorum.
Hocam rapçilerden
hocam, bravo hocam.
Ne yapıyorsun ya?
yapmayın, ne yapıyorsunuz?
Öpüyorum, doğru söylüyorsun hocam ya.
Hocam yap, ne alakası
Hocam
Bir tane herif çıkartmışlar, ne o?
var ya?
Justin Bieber.
rapçilerden özür dile.
Justin Bieber.
Justin Bieber hocam.
Ne?
Justin Bieber.
O rap yapmıyor hocam.
Ya neyse, ara gazlı rap.
Hocam
Bakın
Bir de şey vardı.
rapçilerden, hocam biraz sonra özür dileyeceksin yine.
bu işin. Ne?
Hata etmişsin diyeceksin. Şimdiden dile, rapçilerden özür dile.
Ya sizin ben.
Türkiye'deki bütün gençlik
Özür diliyorum.
Bu ne çalıyor
rapçi.
Siz öyle sapıksınız ki rapçiler.
ya?
Konuşurken hep böyle yaparsınız rap yaparken.
Aa!
Bol bol giyersiniz. Tipiniz bozuktur, yıkanmazsınız.
Ay!
Fast food yersiniz. Sizin yaşam biçiminiz umumiyetle.
Sen özür dile, ben senden
Oo.
Hocam özür dile rapçilerden.
bir daha konuşursam şerefsizim.
Ahmet Çakar birazdan rapçilerden özür dileyecek.
Peki.
Yoksa televizyona geliyorlar.
Dilemem.
Beyler, sevgili rapçiler, az konuştum.
Televizyona geliyorlar.
Az konuştum.
Televizyona geliyorlar rapçiler.
Yok ya. Kahve içiyorum.
%70 diyordum ama özür diliyorum hepinizden. %95'iniz arızalısınız. Yine %90-95'inizin küçüklüğünde ağır psikolojik veya fiziki travma var.
Allah Allah Allah.
Şekliniz bozuk, şemailiniz bozuk. Bu ne lan bu?
Ya hocam yapma Allah aşkına ya.
Kafada şey, kalın kalın dudaklar burada bir konuşurken.
Yapma hocam. Benim
Bak hocam bak.
Tabii. Ya bu ne ya?
hocam bir şey söyleyeceğim.
Bu ne ya?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa, bravo hoca.
Çoğunuz yıkanmazsınız.
Benim
Pissiniz.
Hocam Instagram kilitlendi.
Buldum.
Bütün rapçiler bak şuraya bak. Rapçi benim takipçim rapçi değildir.
Yıkıldı.
Ha?
Şu an bak Rasim görüyor.
Dıdıt dıt
Ha?
Akıyor.
dıdıt.
Buyursunlar beyler.
Rapçilerden özür dile.
Fulya Otim İş Merkezi'nin arkasındaki böyle kapıda iki tane 2
Rapçilerden özür dile hocam.
Bir o eksikti yani ya.
metrelik adam var ama onlara hiçbir şey yapmıyoruz. Buraya gelen misafir gibi gelir, çayını kahvesi içer. Ne kadar rapçi. Yaz yıkanın gelin. Ben bu aralar kokuya tahammülüm yok. Asla da üzerinizde kötü bir şey olmayacak ha. Öyle hap hup mup sevmem öyle şeyler. Kafanızı gözünü o anda yararım.
Hocam hepsi
Hocam 5 vakit namaz kılan rapçi de vardır.
Gelelim sana. Evet. O istisnalar var olabilir.
Yapma ya, vardır. Vardır.
Mehmet Topal bundan sonra Türkiye'nin Henry Topal'ıdır.
Oh.
Henry Topal'dır. Bak Henry Topal.
Henry.
Bugün Henry Dublin'e gidemez. Evet. Almazlar içeri. Sorun çıkartırlar. Çünkü hırsız. Emek hırsızlığı şudur.
Nedir hocam?
O işte emek hırsızlığı rakibin
Bir futbolcu için emek hırsızlığı iki şeye delalet eder. İki. Bir, elle gol atmak. Örneğin Topal, örneğin Henry, örneğin Maradona.
Mehmet'e bakın abi bak.
Ya
Mehmet'i ben yakından tanıyorum. Mehmet Ak'la bakın golde bile bakın pırıl pırıldır.
Pırıl pırıl çocuk mudur?
Evet ama ben kalkıp da şu maçtaki şu pozisyonla ilgili emek hırsız demem bak.
Demem diyor.
O zaman müsaade eder misiniz?
Ertem Hoca'ya
hocam
Müsaade eder misiniz? Ben Mehmet Topal'dan bir özür dileyeyim.
bir dakika hocam. Hocam özür dileme
sen Mehmet
Bir dakika.
bir dakika.
Topal'dan özür dileme hocam
Ben
Hocam özür dileme.
ya.
Mehmet Topal'cığım senden özür diliyorum.
Hocam.
Ben seni 15 yıldır
Yok hocam.
Abi konuşturmuyorsunuz ki abicim ya.
adam zannettim.
Ben konuşurken
İyi adam zannettim.
Aa, adam zannettim.
İyi de adamsın ama
Abdülkadir kessene diyor. Kes hocayı da.
Hoca durmuyor ki, oraya bakıyor bak.
bu akşam emek hırsızısın.
Türk futbolu dünyaysa Barack Obama Aziz Yıldırım'dır. Fikret Orman olsa olsa Sarkozy olur. Fikret Orman iyi bir arkadaşımızdır. İyi bir Beşiktaşlıdır. Ama Sarkozy'den bir kademe öteye. Hadi ayağın alırsın. Alexis Tsipras yapayım.
Aa!
Alexis Tsipras o kadar.
Aa!
Bağırma ulan.
Bu asla ve asla Beşiktaş'ın takımının
Ne bağır?
Fenerbahçe Başkanı Barack Obama, Beşiktaş Başkanı Alexis Tsipras.
büyüklüğüne, saygınlığına gölge düşürmez. Saygı düşürmez. Ben 40 yıldır futbolun içindeyim.
Kendi camianın başkanı varken.
Barack Obama Aziz Yıldırım'dır.
Ya bırak hocam, ne yapaması yemişsin sen ne yapamanı ya.
Fikret Orman Sarkozy'dir. Sen de Sarkozy'nin ülkesinde olan Louis de Funès'sin. Ünlü Fransız aktör.
Hocam bir şey söyleyeceğim
Louis de Funès'i bilir misin?
Ya adamı da Fransız yaptın ya.
sana.
Louis de Funès.
Hocam.
Büyük artisti, büyük aktör.
Evet.
Veya Alain Delon diyeyim daha iyi.
Ya bula bula tam sapık Sarkozy'ye mi benzettin
Oo!
Ne münasebet, ben sapıklığını benzetmedim.
koca başkanı ya?
Aa!
Estağfurullah.
Bir dakika, bir
Ne alakası var ya?
Güç olarak,
Ben
dakika.
güç olarak, güç.
Bir
dünyanın
Bırak Allah
dakika.
sayılı
Burada Sinan
aşkına ya.
ülkesi olan
Güç olarak.
Engin.
Fransa'nın başkanı olarak benzettim.
Burada Sinan Engin'i de seni de kılıyorum.
Güç.
Niye?
Ne?
Sarkozy'nin zamparalığından hareketle burada Fikret Orman'a töhmet getiriyorsunuz.
Eğer öyle dediysem şerefsizim. Alexis Tsipras diyorum, değiştirdim.
Ali Tsipras kim ya?
Yunan
Yunanistan.
Ya hadi git ya. Hocam hakikaten senin kafan iyi değil hakikaten ya.
güç açısından be diyor be abi ya.
Sarkozy zampara mı?
Evet.
Ya ne alakası var ya?
Sinancığım güç açısından diyor.
Hocam ne?
Güç, ülkelerin gücü açısından diyor.
Evet.
Matkap Nikolas.
Yani güç olarak.
Yani Beşiktaş Yunanistan,
Rasim. Öyle diyor.
Nikolas.
Beşiktaş bitmiş Yunanistan, Fenerbahçe Amerika böyle mi?
Matkap Nikolas.
Öyle diyor, öyle diyor.
Hocam sen delirmişsin.
Hoca diyor.
Yunanistan örneği kötü oldu.
Hoca diyor.
Hocam delirmişsin sen ya.
Yunanistan o doğru, delirdim.
Hakikaten delirmişsiniz siz, hakikaten.
Geri aldım.
Hoca diyor.
Matkap Sarkozy diyebilir miyiz?
Geri aldım. Geri aldım.
Tövbe tövbe ya.
Beyler geri aldım.
Bırakın abicim ya. Bırakın bu işleri ya.
Beyler geri aldım. Tabii ki Yunanistan Amerika değil.
Hocam sen Sarkozy'ye matkap mı demek istedin?
Fransa. Efendim?
Ya matkap Sarkozy.
Ya Sarkozy'yi ben örneğini vererek Fransa devlet başkanı anlamında verdim.
Bir dakika, şu an Sarkozy değil ki Hollande.
O bak değiştiriyorum.
Sarkozy bitti, Allah
Holland diyorum.
Adamı bayılttınız
kahretsin
Holland diyorum.
ya.
Sarkozy. Sarkozy yok.
Holland diyorum.
Adamı
Allah
Hocam
bayılttınız adamı ya.
kahretsin.
Holland diyorum.
Halimize bak.
Kardeşim bir şey deme hocam. Fikret Orman de, Aziz Yıldırım de, Dursun Özbek de hocam.
Hocam hakikaten Obama dedi.
Daha da ileri gideyim mi?
Gitme.
Birisi Obama.
Gitme.
Biz de El-Kaide'yiz. Şaka, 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 şaka.
Oo, hocam ne yapıyorsun ya?
Hocam espri yaptım. Senin daha büyük abdestin yalıya ermedi. İki tane iyi maç oynadın. O bu peşinde Arsenal bilmem ne. Hemen havaya girdin. Saygısızlığa başladın. Bir daha bunu yapma.
Bunu kime yapıyor hocam?
Emre Belözoğlu'na özenme.
Özeniyorlar, evet aynen.
Biz senin önünde ya
Kime yaptı hocam bunu?
Hocam Emre'yi karıştırmayalım ama ya.
kime yaparsa yapsın her kediye yapmadı.
Bak bunu zamanında Emre için de söyledik. Zamanında hangi futbolcu bunu Melo için de söyledik. Ya Oğuzhan sen Türk futbolunun gözbebeğisin. Türkiye'nin en değerli yararlı oyuncunun başında geliyorsun. Milli takım senden çok şey bekliyor. Seni örnek alan binlerce milyonlarca çocuk var. Yakışıyor mu sana evladım bu hareket?
Bu saygısızlık yakışıyor mu sana?
Çok ayıp.
Hadi efendi gibi konuş şimdi.
Çok ayıp.
Evet böyle deseniz daha güzel
Yakışıyor mu evladım?
Evet hocam.
olur.
Ne?
Böyle deseniz daha güzel olur.
Yakışmamış.
Sana ne ya, ne istersen öyle konuşurum. Sen kimsin Oğuzhan?
Yakışmamış. Yeter hocam, gaza gelme.
Utanmıyor musun?
Kerimcan kızımızla.
Kerimcan kız kim ya?
Hocam Kerimcan kızımız ne demek ya? Kerimcan kızımızla Sabri oğlumuz arasındaki münasebeti son derece manidar buldum. Henüz kavrayabilmiş değilim.
Aa, Kerimcan kızımız kim?
Ben tanıyorum Kerimcan'ı.
Beyler ne demiştim ben?
Aa, ne o?
Sizin fare tuttuğunuz yerde ben kedi öpüyordum.
Aa.
Bak bakalım Kerimcan kızımız mı oğlumuz mu bir dinleyin bakayım.
Ablan Galatasaraylı bebeğim. Herhalde. Sabri. Ablan Galatasaraylı bebeğim. Herhalde.
Bunda ne var? İnsanların kendi tercihleri. Bak kendi tercihleridir bu.
Sabri.
Bunu her zaman söyleyen sensin.
Evet.
Sabri de orada oturmuş. Bak tavla var, tavla oynuyor. Yanına oturmuş.
Konuyu anlatabilir miyim?
Bırakın lan bu işleri, bana hikaye anlatmayın. Galatasaray takımı kaptanı Sabri deyip de ablam Galatasaray deyip kendini gösteren ki kişi olarak saygı duyuyorum.
Rasim dur.
Hiçbir sıkıntım yok.
Ne oluyor Rasim? Ne oluyor ya?
Sabri ablan Galatasaray diyen bir adamla 25 milyonluk batıya açılan pencerenin takım kaptanı Sabri oturamaz.
Öyle batıya açılıyor. Batı'da gay hakları ilerliyor.
Lafım yok gay haklarına kardeşim.
Gay hakları batıya açılan pencere.
Gaylere de lafım yok.
Böyle oldu.
Hiçbir lafım yok.
Gay haklarını savunan Sabri.
Sabri abla ne demek abla? Bir erkek kendine abla diyorsa ben de Kerimcan'a kızımız diyorum.
Tanıyor musun?
Hocam bir dakika, hocam bir dakika ne olursunuz.
Müsaade eder misin anlatayım mı konuyu?
Burada ne var ya?
Konuyu açayım mı?
Ulan Sabri'yi de mi sıvıyorsunuz be?
Adamın... Evet.
Ya bu çocuk çok meşhur ya. Bu çocuğa bayılıyor millet ya.
Aynen öyle.
Bu çocuk.
Bir de Sinan abi.
Ne diyorsun bu sinep mi diyorsun? Bir sinep atıyor milyonlarca insan şey yapıyormuş bunu.
Snapchat. Snapchat'te. Aynen öyle zaten.
Çok meşhurmuş bu çocuk.
Sabri Galatasaray takım kaptanı. Bu tür görüntülerde olamaz. Bülent abin oldu mu? Bülent Korkmaz. Hacı amcan oldu mu? Hacı falan diyen oldu mu hiç hayatında hatırlıyor musun? Bu tür tavır Galatasaray açısından beni ırgalar.
Peki hocam sen oturdun geldi Ahmet, ablan da hakem dedi.
Evet.
Ne yaparsın?
Bak ulan dalgana yürü git derim.
<laughs> Ne yaparsın ya?
Bak ulan dalgana yürü git derim yemişim de.
Ne yaparsın?
Askerliğe aynı gün mü başladık ulan derim.
Bu çocuk Sabri'nin eşinin de çok samimi arkadaşı çocuğu.
Bana ne?
Ya bunda bir sakillik yok ya. Sen de her şeyi şey yapıyorsun ya.
O zaman bir gün var ya sana birini yollayacağım. Sinan ablam ablam diyecek biliyor musun böyle? Sen bakacaksın bakayım ne oluyor. Sinan bunlar bizi bozar.
Hocam var öyle çok arkadaşımız
Yo Sinan abi saygılıdır.
Bunlar bizi bozar.
var hocam.
Önce bir Kerimcan'dan özür dileyin Rasim'le ikiniz.
Dıdıdıt, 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 dıdıt.
Hangi Kerimcan'dan ya?
Kerimcan'dan özür dileyin hocam.
Kerimcan evladım. Cinsel tercihin seni ilgilendirir, saygı duymak zorundayım. Asla seni rencide edemem, kınayamam. Bütün hakların, en az bütün vatandaşlar kadar hakkım vardır, saygı duyarım lakin asla, asla bir büyük kulübün kaptanının yanında kendini abla diye tanıtma. Çünkü sen abla değilsin.
Ya bu konuşulacak bir şey değil. Yapmayın ya.
Sevmem.
Yapmayın bu Ertem, bu çok konu değil abi, yok.
Evinde git, abla mısın, hala mısın, teyze misin, ne
Ercan.
Hocam özrünüzü kısa yapın biz size...
yapıyorsan yap.
Hocam.
Senden özür dilemiyorum. Bir daha yaparsan kulaklarını
İstatistik var hocam.
Hocam
çekerim.
Siz Fenerbahçe Beşiktaş maçını derbi olarak mı niteliyorsunuz?
Hocam ne diyorsun ya? Hocam ne diyorsun ya?
Her şehirde bir derbi olur.
Hocam ne ya?
Türkiye'de gerçek derbi Fener Galatasaray veya Galatasaray Fener'dir.
Sinan abi ne diyor ya?
Beşiktaş'ın olduğu derbi yan sanayi derbisidir. Yan sanayi.
Hocam ne yapıyorsun ya?
Bence.
Bir dakika.
Ya yapmayın hocam, yazıklar olsun Sinan abi.
Fenerbahçe, Beşiktaş, Fenerbahçe öfkeden deliye döndü.
Yemin ederim ilk defa Sinan abiyi böyle görüyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Titriyor. Fenerbahçe Beşiktaş derbisi bilmem neyimin kenarının derbisidir demeye getiriyor.
Ya Rasim ne yapıyorsunuz ya?
Hayır hayır, yan sanayi derbisidir.
Ya arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Ya işte o anlama gelir.
Hakaret yok.
Arkadaşlar sosyal medyada da Ahmet Çakar özür dilesin diye sürekli
İfade hürriyetidir.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi önce ben bir defa ne demek istediğimi anlatayım da.
özür dilesin diye.
Şimdi ben bir defa yargısız infazlar yapmayayım.
Evet. Tepkiler var yani.
Tabii anladım. Ben tepki olması benim sakın geri adım atacağım anlamına çıkmaz burada. Bir ülkede bir tane derbi olur. Türkiye'nin derbisi Fener Galatasaray veya Galatasaray Fenerbahçe'dir.
Galatasaray Fenerbahçe. %100.
Beşiktaş bağlantılı olan derbilerde derbidir ama yan sanayi derbisidir.
Hocam yapma ne olursun ya.
Yan sanayi
Sinan
Hocam.
derbisinden alınmayın.
Ergin
Sinan abi.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum. Yakıştıramadım hocaya. Rahmetli babasının kemikleri sızlamıştır. Buna söylenecek bir şey yok. Yani ben bunu bir konuşma olarak falan da görmüyorum. Ben bunu bir bahis olarak da görmüyorum. Yani tartışmaya bile açmıyorum. Yani kalkıp da Ahmet Hoca'ya çok severim, kırmak istemiyorum.
konuşmuyorum.
Şu an Ahmet Hoca'yı bir meczup olarak görüyorum. Beşiktaş, Fenerbahçe, Fenerbahçe, Beşiktaş derbisine derbi değil diyorsa ben buna cevap bile vermiyorum. Vermiyorum.
Meczup mudur?
Sinan,
<clears throat> Kelimeleri seçiyorum. Yanlış bir kelime konuşmayayım. Hocayı kırmayayım diye.
ben seni kırdıysam özür dilerim.
Ben ilk kez bu kadar sinirli gördüm.
Tüm Beşiktaşlılara da özür diliyorum.
Boğazıma kaçtı su ama
Ben Beşiktaş Fenerbahçe veya Fenerbahçe Beşiktaş maçı yan sanayi derbisidir demiştim, özür diliyorum. Fenerbahçe Beşiktaş maçı derbi bile değil.
Evet hocam bravo ya. Bravo hocam. Bu ya hocam ne diyorsun ya? Hocam ne diyorsun sen ya?
Derbiciktir, derbicik. Tamam. Sinan alınmış. Fenerbahçe Beşiktaş maçı benim için derbiciktir.
hoca beni zorluyor, sınıyor beni. Hoca bunu mahsus yapıyor şu an. Beni kızdırmak için yapıyor.
Ya şimdi ben niye seni kızdırayım kardeşim?
Ama ben kızmayacağım. Hocaya da uymuyorum bu konuda.
Ertem'cim, Sinan Engin kardeşimin nezdinde bütün Beşiktaşlılara sesleniyorum. Türkiye'de Ahmet Hoca doğru söylüyor. Bir tek derbi vardır. O da Fenerbahçe Beşiktaş derbisidir. Sana yuh.
Hocadan bu konuda bir düzeltme konuşması yapmasını rica ediyorum.
Rasim dikkat et. Rasim dikkat et, Sinan sağında oturuyorsun.
Hocam, lütfen özür dileyin hocam.
Tamam, özür diliyorum. Az bile söylemişim. Yan sanayi derbisi değil, derbicik değil.
Ya yapma be hocam ya.
İstanbul'da oynanacak Fenerbahçe Sarıyer maçında bir kademe daha yukarıdadır desem rahat edecek misiniz?
Ya. Ama Sinan abi yapma.
Beyler bana sakın,
Yapma Sinan abi yapma.
Hocam söyleyecek bir şey yok.
beyler bana sakın Beşiktaş'ın büyüklüğünü sınamayın.
Mouse mu yapıyorsun Ertem ya?
Ben bir şey
Ertem ne yaptınız ya?
Bir de Ertem dinliyor musun?
yapmadım hocam.
Hayır, tiyatro mu hazırladınız bana ya?
Alo, alo. Her ülkede bir derbi vardır.
Peki ben sana yan sanayi
Bir derbi.
Bir
hakem desem ne olur?
Bir derbi.
Beşiktaş derbisi diye o.
Ben sana yan, bir dakika. Ben sana yan sanayi hakem desem ne olur?
Tabii söyleyeyim. Her ülkede 10 yıllık, 5 yıllık periyotlarda bir tane büyük hakem çıkar. İkincisi yan sanayidir. Şu 5 yıllık, 10 yıllık, önümüzdeki 10 yıllığın Türkiye'nin bir numarası, bir numarası
Abi ne dersem, ne dersem?
Cüneyt Çakır ama sen de
Cüneyt Çakır'dır. Benim takımımdır, doğduğum topraktır.
Ben
Ama Türkiye'de her ülkede olduğu gibi bir derbi vardır. Bir derbi.
Niye hocam Fenerbahçe Beşiktaş derbisi nasıl değildir ya?
İkincisi yoktur. O zaman bir dakika ya. Malatya Spor Yeni Malatya'da derbidir. Rize Ardeşen Belediyesi derbidir.
Hocam o kendi şehrinde derbidir.
Kastamonu Spor Cide Spor'da mı derbidir?
Hocam
Gerçek anlamda derbi.
o kendi şehrinde derbidir.
Aa yeter be.
İstanbul'da Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bunlar üçünde oynanan maçlar derbidir hocam.
bir derbi daha vardır.
Siz öyle zannedin.
Promoyla
Bunlar derbidir. Derbidir. Bunlar derbidir.
Ben sevgili seyirciler.
Yeter ha.
Umuma açık yerde kendine abla filan diyemez. Bu kadar basit. Ne ablası kardeşim? Ne ablası? Ne ablası kardeşim?
Hocam Kerimcan kız mı?